Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Bugün Bosna Tabiat Parkı'ndayız. Emirhan dostumla beraber çok farklı bir tanıtım yapıyoruz bugün. Zira Emirhan hocamla ekseriyetle Akpınar Köyü videoları çekmiştik.
Evet.
Bugün değil Akpınar, değil Konya, değil Türkiye, Bosna'dan bir video çekiyoruz sizlere.
Bosna'dayız. Şu anda bulunduğumuz yer, tabii şimdi Akpınar'la Bosna'yı karşılaştıramayız.
Evet.
Sonuçta ikisi de bizim toprağımız, ikisi de bizim gönül coğrafyamız dediğimiz. Bugün neredeyiz? Vlora Bosna'dayız arkadaşlar.
Evet.
Vlora Bosna, Boşnakça'da kaynak anlamına geliyor. Bosna kaynağı.
Bosna'nın kaynağı anlamına geliyor değil mi hocam?
Evet, Bosna'nın kaynağı anlamına geliyor. Gerçekten nebatatı, hayvanatı
Efsane.
burada her şekilde hissediyoruz.
Hocam bana burası Seydişehir, sizin memleketiniz biliyorsunuz. İnşallah oraya da sözümüz var, gideceğiz.
Tabii Kuğulu Park.
Kuğulu Park'ı hatırlattı bana.
Şimdi naçizane aslında buraya da gelmişken Kesem kaynağına, Bosna kaynağına ileride kuğularımız var. Aslında burasının alameti farikası kuğularıdır.
Aa. Evet hocam.
Kuğularıyla güzeldir. Kaynak suyu buradan dağdan iniyor. İçilebilir durumda.
Çok güzel hocam ya. Çok güzel.
Tabii.
Ben çok hoşuma gitti ya Emirhan hocam.
Evet. İçilebilir durumda. Buraya Boşnaklar genelde özellikle Ramazanlarda iftar açmaya ve Ozan abimiz de daha yeni bahsettiği gibi böyle gençler kitap okumaları, şiir okumaları.
Oo. Bizim millet bahçeleri gibi diyebilir miyiz Emirhan hocam ya?
Evet, zannımca Mohiçan okumasının bir kısmı da burada da yapılmış herhalde diye biliyorum.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Gerçekten ayrı bir gelenek, ayrı bir güzellik.
Mohaçan okuması dediniz de onu da açacak olursak nedir Mohaçan okumaları hocam?
O zaman ondan da kısaca bahsedelim. Cuma günü biliyorsun Mevlevi Tekkesi'nde bahsettik.
Buyurun. Evet, evet.
Aliye'nin huzurundaydık. Biraz daha tepedeydik. Mohiçan okumaları abilerimizin başlattığı, bundan kaç yıl?
2009 değil mi?
2009, o 15 yıla yakın süredir yapılan bir okuma, bir gelenektir.
Maşallah ya, maşallah.
Yani çok önemli arkadaşlar. Yani bizim Bosna'yı anlamamız için, Balkanları anlamamız için bu tür okumalar gerçekten çok önemli.
Allah vesile kılanlara, sebep olanlara bir değil bir kez razı olsun hocam.
Vesile kılsın. Amin. Yani şunu ben başta da bahsettim. Evet. Burası yabancı topraklar değil arkadaşlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burası bizim topraklarımız. Dün Zehra teyzemizi ziyaret ettik.
Ya, elhamdülillah.
Elini öptük.
Bir Osmanlı'yı gördünüz değil mi hocam Zehra teyze de ya?
Efendim çok farklı. Gerçekten duygulandık.
Allahu Ekber kebira. Allahu Ekber kebira.
Yani buralar bizim topraklarımız arkadaşlar.
Elhamdülillah.
Yabancı yerler değil.
İnşallah tekrar gelmeyi düşünüyorsunuz değil mi?
Evet. Hani diyor ya Bozdoğan'da, ayrıldık sanmayın. Bu bir virgüldü.
Evet.
Nokta koymadık daha.
Hocam bir de vefası olanın vedası olmaz derler ya, bizim bu şehre bir vefa borcumuz var diyerek ben cümlelerime son veriyorum.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Çok teşekkür ediyorum sizlerle böyle bir Balkanlar turu gerçekleştirdiğimiz için.
Güzel. Tekrardan
Tabii sebep olanlardan başta İlim Yayma Cemiyetimiz olmak üzere Ozan abimizden ve diğer tüm personellerden, yetkililerden Allah razı olsun diyorum ben. Var olun. Teşekkür ediyorum. Buyurun.